İstanbul Esenler'de bir apartmanda çıkan yangında can pazarı yaşandı. O anlar saniye saniye kaydedildi. Mimar Sinan Mahallesi Davutpaşa Caddesi'nde yer alan 5 katlı bir apartmanın 3. katında yangın çıktı. Dairede yaşayan anne ve çocukları yangında mahsur kaldı. Anne çocuklarıyla birlikte cama çıkınca mahalleli de büyük panik yaşadı. Vatandaşlar binanın altında battaniye açarak çocukları kurtarmak istedi. İlk başta tereddüt eden anne, dumanların daha da artmasıyla çocuklarını 3. kattan vatandaşların açtığı battaniyeye attı. O anlar kameraya yansıdı. Olay yerine giden sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan çocuklar ambulansla hastaneye kaldırıldı. Yangın sırasında dairede mahsur kalan çocukları battaniye açarak kurtaran vatandaşlardan Mustafa Tosun o anları anlattı.
Biz oradan geliyorduk sokaktan. Bir alevler dumanlar çıkmaya başladı, siyah duman. Ondan sonra çocukları atmaya başladı. Battaniyeyi açtık. Çocukları, dört tane çocuğu üstten aşağıya aldık. Ama öbürler merdivenlerden aşağı iki de arkadaşlar çıktı, vatandaşlar. Onlar da onları indirdiler yani. Ama inenler simsiyah duruyordular yani.